Evet arkadaşlar, şimdi düşey atışla karşınızdayız. Düşey atışı üç parça halinde işlemeyi düşünüyoruz. Öncelikle birinci olarak başlıyoruz. Birinci olarak başladığımız şey aşağıdan yukarıya düşey atış. Aşağıdan yukarıya düşey atış ne demek? Şuradan bir bahsedelim birazcık. Yerden bir cismi tam dikey yukarıya doğru fırlatıyoruz. Şöyle fırlatıyoruz V hızıyla. Bu belli bir yüksekliğe kadar çıkıyor. Bunun çıkabileceği en fazla yüksekliğe maksimum yükseklik ismini veriyoruz. Buradan tekrar aşağıya geliyor. Aynı atıldığı yere düşmüş oluyor. Şimdi havasız ortamda düşündüğümüz için enerji kaybı olmadığı için attığımız hızla düştüğü hız birbirlerine mutlaka ne oluyor? Eşit olmuş oluyor. Biz şuraya çıkma süresi, buraya inme süresi, ikisinin toplamına da uçma süresi ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şurası T bir, burası T iki, burası çıkma süresi, burası inme süresi. Çıkma süresi ile inme süresi birbirine eşit ve bunların ikisinin toplamına biz uçma süresi ismini ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Şu yüksekliği de dediğimiz gibi çıkabileceği maksimum yüksekliği de H max olarak adlandırmış oluyoruz. Şimdi hız zaman grafiğine bakacak olursak, hızımız yavaşlayacak yavaşlayacak, sıfır olacak, sonra ters yönde hızlanacak. Aynı hıza ne yapacak? Erişmiş olacak. Attığımız hızla tekrar ne yapmış olacağız? Yere çarpmış olacağız. Bütün aşağı hareketlerinde ivme, yer çekimi ivmesi olduğu için şekildeki gibi olmuş olacak. Burada hız azalıp daha sonra arttığı için burada bunun eğimi gittikçe azalıyor. Daha sonra da gittikçe eğim artmış oluyor. Konum zaman grafiği de bu şekilde olmuş olacaktır. Şimdi geldik formülleri. Bu aşağıdan yukarıya düşey atışla ilgili formül. Uçuş süresi formülünü bilmeye gerek yok. Buradaki H yüksekliği formülüne biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki H dediğimiz şey cismi aşağıdan yukarıya fırlattık. Herhangi bir andaki yerden yüksekliği. Herhangi bir andaki yerden yüksekliği V sıfır çarpı T eksi beş T kare ile bulunmuş olacak. Şu beş T kare serbest düşmenin formülüydü. Şimdi bunu aşağıdan yukarıya ilk hızla fırlattığımız için V sıfır T'si var. Yavaşladığı için aradaki işarette ne olmuş oluyor? Eksi olmuş oluyor. Aslında bu hareketteki formülün aynısı olmuş oluyordu. Düzgün yavaşlayan bir cismin sabit ivmeli düzgün yavaşlayan bir cismin yol gittiği yolu V sıfır T eksi bir bölü iki A T kare ile buluyorduk. Buradaki A yerine G yazdık. Buraya da on yazdığımız için burası ne oldu? beş T kareye eşit olmuş oldu. Buna ihtiyacımız olmayacak. H max'a da ihtiyacımız olmayacak. Evet, şimdi biz şöyle demiştik. Bütün atış hareketlerinin, bütün atış hareketlerinin aslında serbest düşme olduğunu söylemiştik. Yani bütün atış hareketleri aslında serbest düşme olacaktı. Şimdi bu aşağıdan yukarıya düşey atış nasıl serbest düşme hareketi oluyor? Birazcık ona bakalım. Şimdi cismi aşağıdan yukarıya gönderdim ve sıfır hızıyla şöyle gönderdim. Belli bir yüksekliğe kadar ne yaptı bu? Çıktı. Şuraya kadar geldi, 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 çıktı. Ondan sonra şuradan aşağıya doğru düşmeye başladı. Şimdi şuraya bakarsak bakın şu kısım, şu kısım bildiğimiz serbest düşmedir. Bildiğimiz serbest düşme.
Yani biz aslında aşağıdan yukarıya düşey atışa böyle aşağıdan yukarıya düşey atılmış gibi değil de aslında şuradan bir cisim serbest düşmeye bırakılmış gibi çok rahatlıkla düşünebiliriz. Şimdi burası karşının zaten neyi olmuş oluyor? Simetri olmuş oluyor. Burayla ilgili bilgileri bulduğun zaman bunu karşıya çok rahatlıkla ne yapabilirsin? Yansıtabilirsin. Dolayısıyla aşağıdan yukarıya düşey atışı biz aslında yukarıdan, yani serbest düşme gibi baksak hiç problemimiz olmayacak diyoruz. Evet, bakalım şimdi sorulara. Yerden otuz metre bölü saniyelik hızla düşey fırlatılan bir cismin maksimum yüksekliği ne kadardır denilmiş. Şimdi yerden şöyle cismi fırlatacağım ben yukarıya doğru. Şu otuz metre bölü saniye hızla fırlattım. Çıkabileceği maksimum yüksekliği bizden istiyor. Şimdi böyle çıkacak belli bir yüksekliğe, ondan sonra buradan aşağıya düşecek. Evet, şimdi ben buna nasıl serbest düşme olarak bakacağım? Şuradan itibaren ne yapıyor? Serbest düşme olmuş oluyor. Yine bu buradan aşağıya geldiğinde kaçla yere çarpmış olacak? otuz metre bölü saniye ile yere çarpmış olacak. Yani şuradan şuraya üç saniye, buradan buraya da üç saniye düşük gelecek. Şuradan serbest bırakılan bir cisim şuradan şuraya üç saniyede geldiğine göre üç saniyede biz h eşittir kaç metreden düşüyorduk? kırk beş metreden düşüyorduk. Dolayısıyla cevap kırk beş metre C şıkkı olacaktır. Sürtünmesi önemsiz ortamda ilk hızla düşey yukarıya atılan bir cisim harekete başladığı noktaya sekiz saniyede geri dönüyor. Yani cismi gönderdim, böyle yukarı çıktı, tekrar buradan aşağıya indi. Bu zaman için kaç saniye geçiyormuş? sekiz saniye geçiyormuş. Öyleyse dört saniye burada geçiyor, dört saniye burada geçiyor. Bizden maksimum yüksekliği istiyor. Maksimum yükseklik şuradaki yükseklik. Şimdi şuradan serbest bırakılan bir cisim dört saniyede buraya geldiğine göre bu yüksekliğin neye eşit olması gerekiyor? seksen metreye eşit olması gerekiyor. Sürtünmesiz ortamda elli ile yukarıya atılan bir cisim atıldıktan kaç saniye sonra hızı yukarı yönde on metre bölü saniye olur. Şimdi buradan elli ile gönderdik. elli metre bölü saniye ile. Yukarı yönde hızımızın kaç olmasını istiyormuşuz? on metre bölü saniye olmasını istiyormuşuz. Şimdi yerçekim ivmesi G on olduğu için hız her saniye on değişecek. Şimdi otuzdan pardon elliden bizim hızımızın on olması için kaç saniye geçecektir? T eşittir dört saniye geçecektir. Bir saniye sonra kırk, diğer saniye sonra otuz, diğer saniye sonra yirmi, biz de diğer saniye sonra on metre bölü saniye hıza erişmiş olacağız. Sürtünmesiz ortamda düşey yukarıya atılan bir cismin atıldıktan üç saniye sonraki hızı aşağı yönde on olduğuna göre ilk hızı ne kadardır deniliyor. Şimdi cismi buradan göndermişiz. Bu ilk hızını bizden istiyor. üç saniye sonra şöyle bir görünüm olmuş. Aşağı yönde hızımız şurada kaç metre bölü saniye olmuş? on metre bölü saniye olmuş. Şimdi şuradan serbest düşme. Buradan burası on metre bölü saniye olduğuna buradan buraya bir saniye geçmiştir. Toplam üç saniye olduğuna göre bunun şuraya çıkması, buraya çıkma süresi iki saniye olmuştur. Daha doğrusu şuradan serbest bıraktığım bir cisim de tekrar buraya ne yapacaktır? iki saniyede çarpacaktır. Dolayısıyla bu V hızımız, atılma hızımızın yirmi metre bölü saniye olması gerekiyor.
Kontrolünü yapalım. yirmi ile attım. iki saniye yukarıda çıkacak. sıfır olacak. bir saniye aşağı inecek. Hızı on olacak ve bu arada üç saniye geçmiş olacak. Dolayısıyla bizim ilk atılma hızımız yirmi metre bölü saniye olacaktır. Sürtünmesi önemsiz ortamda ellilik hızla düşey yukarı atılıyor. dört saniye sonraki hız ve ivme vektörlerinin yönlerini istemiş. Şimdi ben bunu elli ile fırlattım. elli metre bölü saniyede. Hız her saniye on değişecek. Yani şurada dört saniye sonra benim hızım yukarı yönde on metre bölü saniye olacak. Dolayısıyla hız vektörü yukarı yönlü olmuş olacaktır. İvme yerçekim ivmesi olduğu için ivme daima nereye doğru olacak? Aşağıya doğru olmuş olacak. Evet, buraya kadar birazcık giriş yapmış olduk. Bu sorular birazcık basit düzeyde sorulardı. Şimdi biraz orta düzey sorular sorulmak istenirse bu konuyla ilgili ne sorarlar? Şunlara biz uçurum sorusu diyoruz. Buradan cismi fırlattın, belli bir yüksekliğe çıktı. Atıldığı yerden daha aşağıya düştü. Biz bunlara uçurum sorusu ismini ne yapıyoruz? Vermiş oluyoruz. Şimdi formül olarak bakacak olursak daha önce yazdığımız formülün aynısı. Bir değişiklik yok. Şöyle V sıfır T eksi beş T kareden ne yapılır? Bulunur. Burası. Uçurumun yüksekliği H. Şimdi buradaki H'a eksi demişler. Niye eksi demişler? Attığımız noktadan daha aşağı düştüğü için buradaki H'a eksi işareti olarak ne yapmışlar? Göstermişler. Şimdi bu formül çok fazla kullanılmaz işin açıkçası. Yani uçurum sorularında bu formülü biz çok fazla kullanmayız. Genelde sorular düzgün rakamlar olarak verilir. Bazen test kitapları gıcıklık yaparlarsa bunu ne yapabilirler? Sorabilirler. Ama Ö S Y M'nin bu formülü kullandığı çok nadirdir veya hiç çıkmamıştır belki de. Şimdi biz bunu nasıl çözeceğiz? Biz bunu şöyle çözeceğiz. Şimdi şuradan maksimum yüksekliğe çıkmışım. Şimdi buradan bıraktığım cisim de şuraya aynı zamanda gelecekti. Ben şuradan iki tane cismi serbest düşmeye bırakıyorum. Şimdi şuradan serbest düşme burayı buluyorum. Bu buradan serbest düşme yapacak, burayı bulacağım. İkisinin farkından neyi bulmuş olacağım ben? H yüksekliğini bulmuş olacağım. Tekrar ediyoruz. Şimdi uçurum sorularını nasıl çözeceğiz? İki tane cisim şuradan serbest düşmeye bırakılmış gibi düşüneceğiz. Şu gerçekten buradan serbest düşme hareketi yapar. Şu da şuradan aslında serbest düşme hareketi çok rahatlıkla yapmış diyebiliriz. Dolayısıyla buradan ikisini serbest düşmeye bırakıyoruz. Buradan serbest düşmeye bıraktım, burayı bulacağım. Buradan serbest düşmeye bıraktım, burayı bulacağım. İkisinin farkı bana neyi vermiş olacak? Buradaki H yüksekliğini vermiş olacak. Evet, bakıyoruz. Yerden yüz beş metre yükseklikten yirmilik hızla yukarıya gönderilmiş havada kalma süresi kaç saniyedir diyor. Şimdi ben bunu yirmi ile attım. iki saniyede buraya çıkacak. Şuradan şurası kaç saniye olacak? iki saniye. Şimdi ben bunu tersini düşünüyorum. Buradan serbest bıraksaydım şuraya da iki saniye gelecekti. Serbest bıraktığım cisim iki saniyede kaç metre yükseklikten düşüyordu? yirmi metre yükseklikten düşüyordu. Yani şu arası bizim için kaç metre oldu? yirmi. Şurada da kaç metre var? yüz beş. O zaman şurası bizim için kaç metre olacaktır? yüz yirmi beş metre olacaktır.
Şimdi dikkat ediyoruz. Bu cisim buradan böyle geldi. Buradan itibaren ne yapacak? Serbest düşme yapacak. Buradan böyle serbest düşme yapacak. Kaç metre yükseklikten serbest düşme yapacak? yüz yirmi beş metre yükseklikten serbest düşme yapacak. yüz yirmi beş metre yükseklikten biz kaç saniyede düşüyorduk? beş saniyede. Havada kalma süremiz. Buradan buraya gelme süresi iki. Buradan buraya düşme süresi beş. iki artı beş. Havada kalma süremiz yedi saniyeye eşit olacaktır. Cevap B şıkkı olacaktır. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda yerden düşey yukarıya elli hızla fırlatılan bir cisim fırlatıldıktan altı saniye sonra yerden yüksekliği ne kadar olur diyor. Orta düzeyde soruları bu şekilde test kitapları karşımıza getiriyor. Şimdi buradan bunu gönderdik. Ne kadarlık hızla? elli metre bölü saniyelik hızla. Şimdi belli bir yüksekliğe kadar çıktı. Kaç saniye çıkacak buradan? elli hızla gönderdiğimiz için hız düşeyde her saniye on değişeceği için beş saniye yukarı çıkacak. Şuradan şuraya kadar beş saniye. Sonra ne yapacak? Buradan bir saniyede buradan aşağıya düşecek. Bize işte şuradaki yüksekliğin kaç metre olacağını ne yapıyor? İstiyor. Buradaki h eşittir soru işareti diyor. Şimdi yine aynı önceki uçurum sorusu mantığı gibi bakacağım. Şimdi şuradan iki tane cismi serbest düşmeye bıraksaydım. Şimdi elli ile fırlattım. Buradan buraya geldi beş saniyede. Buradan serbest bıraktığım cisim buradan buraya kaç saniyede gelecek? beş saniyede gelecek. Yani şurası bizim için kaç metre olacak? yüz yirmi beş metre olacak. Şimdi buradan buraya kadar altı saniye diyor. bir saniye geçiyor. Şuradan buraya bir saniye geçiyor. Serbest bırakılan bir cisim bir saniyede kaç metre yükseklikten düşüyordu? beş metre yükseklikten düşüyordu. Burası yüz yirmi beş metre, burası beş metre ise o zaman H yüksekliğine yüz yirmi metre kalmış olacaktır. Cevap B şıkkı olacaktır. Havasız ortamda yukarı düşey atılan cisim atılma hızı kırktır. Aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi bir cismi aşağıdan yukarıya biz ne yaptık? Böyle kırkla fırlattık. Şöyle kırk metre bölü saniye hızla fırlattık. Hız düşeyde her saniye on değiştiği için dört saniye yukarı çıkacak. dört saniyede buradan aşağıya düşmüş olacak. Dolayısıyla bizim uçma süremiz yedi değil kaç saniye olacaktır? sekiz saniye olacaktır. Dolayısıyla bu öncül yanlıştır. Çıkış ivmesi iniş ivmesine eşittir. Çıkış ivmesi iniş ivmesine, bu doğrudur. Her zaman içinde olması gerekiyor. Yani yerçekimi ivmesi G ile hareket ettiği için bütün atış hareketlerinde yerçekimi ivmesi G sabit olduğu için çıkış ivmesi iniş ivmesine mutlaka ne olacaktır? Eşit olacaktır. Maksimum yüksekliği yüz altmış metredir diyor. Şimdi şuradan bıraktığım cisim dört saniyede buraya geleceğine göre maksimum yüksekliğinin ne olması gerekiyor? seksen metre olması gerekiyor. Dolayısıyla yanlış oluyor. Atıldıktan beş saniye sonraki hızı yirmidir diyor. Şimdi dört saniyede yukarı çıkacak, hızı sıfır olacak. bir saniye aşağıya inecek, hızı beş saniye sonra on olacak. Dolayısıyla bu da yanlış. Atıldıktan altı saniye sonra yerden yirmi metre yukarıda olur diyor. Şimdi şuradan atıldıktan altı saniye sonra onu da bulalım. Şimdi cismi gönderdim kırk metre bölü saniye hızla.
Böyle yukarı çıktı. Şöyle yukarıya çıktı. dört saniye yukarı çıkacak. iki saniyede buradan ne yapacak? Aşağıya düşecek. Yine şöyle düşünüyoruz. iki tane cismi şuradan serbest düşmeye bıraktık. Şimdi bu iki saniyede yirmi metre düşer. Şimdi buradan buraya dört saniyeydi. Buradan buraya da dört saniye olacak. dört saniyede şurası ne kadar olmuş olacak? seksen metre olmuş olacak. O zaman şuradaki yüksekliği, bizim sorduğu yüksekliğe altmış metre kalacak. Yani yirmi metre demiş. Dolayısıyla bu burada yanlış olmuş oluyor. Cevap B şıkkı olmuş oluyor. Bu az önceki soruların biraz tersi gibi. Uçurum sorularının tersi gibi. Mesela böyle atıyorsun, buraya düşüyordu. Buradan fırlattın, bu sefer buraya düşürmüş. Yani tersini olarak göstermeye çalışmış. Normal klasik soruların tersini yapmış. Şimdi kırk ile ben bunu fırlattım. Şimdi buradan buraya kadar bu dört saniyede gelecek. Şuraya kadar dört saniyede gelecek. Şimdi ben bunu buradan serbest bıraksaydım buraya dört saniyede çarpacaktı. Serbest düşmeden bu dört saniyeden şurasının kaç olması gerekiyor? seksen metre olması gerekiyor. Şöyle düzgün çizmeye çalışalım. Şurası ne olacak? seksen metreye eşit olacak. Şimdi burası yetmiş beş metre olduğuna göre şurasının kaç metre olması gerekiyor? beş metre olması gerekiyor. Şimdi şuradan itibaren serbest düşme yapacak. beş metre düşmem için benim buradan buraya ne kadar zaman geçmesi gerekiyor? bir saniye. Şuradan şuraya bir saniye geçecek. Şimdi ilk hızımız sıfır. bir saniye sonraki hızımız hız her saniye on değişecekti. O zaman bizim buraya çarpma hızımız on metre bölü saniyeye eşit olmuş olacaktır. Evet, K noktasından V hızla atılan cisim K'dan L'ye gelme süresi L'den M'ye gelme süresine eşit demiş. K'dan L'ye gelme süresi L'den M'ye gelme süresine eşittir demiş. Biz şöyle düşünelim. K'dan L'ye iki saniyede, L'den M'ye kaç saniyede gelsin? iki saniyede gelsin. Şimdi K'dan L'ye iki saniyede gelecekse burada bir saniye geçecek, burada bir saniye. Şurada o zaman kaç saniye geçmiş olacak? iki saniye geçmiş olacak. Şimdi bir soruyu şu tarafını görmüyoruz. Bu tarafı, şu tarafı görmüyoruz. Sadece şuradan serbest düşmeye bırakılmış gibi düşüneceğiz. Daha kolay olacak bizim için. Şimdi bir saniyede ben serbest düşmeden kaç metre düşürdüm? beş metre düşürdüm. Şimdi buradan buraya kadar kaç saniye var? üç saniye. Hep serbest bırakılan yere göre bakıyoruz. üç saniyede kırk beş metre düşürdük. Yani şu çizdiğimiz çizgi kırk beş metre. Burası beş ise o zaman buraya kaç metre kalmış oluyor? kırk metre kalmış oluyor. Bizden H birin H iki oranını istiyordu. beşi kırka böldüğümüzde cevap bir bölü sekiz olarak bulunmuş olur. Yerden H kadar yükseklikteki düşey doğrultuda fırlatılan bir cismin hız zaman grafiğini vermiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Yani normal şartlarda bize uçurum sorusu olduğunu şöyle bir uçurum şekli çizer. Bunu böyle gösterirlerdi. Şimdi bunu burada gizlemiş. Sadece ne yapmış? Grafiğini çizmiş. Biz bunun uçurum sorusu olduğunu nereden anlayacağız? Şimdi iki saniyede hızı sıfır olmuş. Demek ki ben bunu neyle atmışım buradan? yirmi metre bölü saniye hızla ne yapmışım? atmışım. Dikkat ediyorsunuz. Şurası iki saniye olmuş. Burası kaç saniye olmuş? üç saniye olmuş. Yani iki saniye böyle yukarı çıkacak. üç saniyede aşağı düşecek. Dolayısıyla bu ne olmuş oluyor? Bir uçurum sorusu ne yapıyor? Olmuş oluyor. Şöyle basitçe çizmeye çalışırsak kabataslak. Şurası yirmi ile atılacakmış. yirmi metre bölü saniye ile. iki saniyeye kadar hızı sıfır olacak. Hız her saniye on değiştiği için. Daha sonra buradan gelecek. Şuradan buraya üç saniyede düşecek. Yani şuradan yere gelmesi üç saniyede gerçekleşecek şu kısım. Şimdi serbest bırakılan bir cisim böyle üç saniye hareket ettiğinde hız her saniye on değişeceği için bu cismin buraya çarpma hızı neye eşit olacaktır? otuz metre bölü saniyeye eşit olacaktır. Cevap D şıkkı olacaktır. Yine aynı mantık, bakıyorsunuz şuraya. Şurasının kırk olmasından şurası kaçtır? Şurası bir saniye. Şuradan itibaren bakın şurası kırk olduğuna göre buradan itibaren kaç saniye geçmiş? dört saniye geçmiş. Burası bir, burası dört ise o zaman şu T yazan yerin aslında kaç olması gerekiyor? Şu T yazan yerin beşinci saniye olması gerekiyor. Yine bu uçurum sorusu. Bunun uçurum sorusu olduğunu söylemişler. Kabataslak yine bunu çizmeye çalışalım. Aşağıdaki öncülleri yorumlamaya çalışalım. Şimdi buradan bunu gönderdik. bir saniyede hız sıfırlandığına göre atma hızım ne kadarmış? on metre bölü saniyeymiş. Yani ben bunu buradan neyle gönderiyormuşum? on metre bölü saniye. Şimdi buradan böyle çıkmış belli bir yüksekliğe. Daha sonra ne yapmış? Aşağıya gelmiş, çarpmış. Aşağıya kaçla çarpmış bu? kırk metre bölü saniye hızla buraya çarpmış. kırk metre bölü saniye. İlk atılma hızı ondur. Dolayısıyla bu doğrudur. Uçuş süresi beş saniyede, şuraya yazdık zaten beşi. Dolayısıyla burası da nedir? Doğrudur. Şimdi ikinci öncüle biraz bakıyoruz. Şimdi onla fırlattık. Buradan buraya bir saniyede geldi. Ben bunu buradan serbest bıraksaydım bir saniyede buraya gelecekti. bir saniyede serbest düşmeden ben kaç metre düşüyorum buradan? beş metre düşmüş oluyorum. Şurası kırk olduğuna göre şuradan itibaren dört saniyede buraya gelmiş. dört saniyede serbest düşmeden burasının ne olması gerekiyor? seksen metre olması gerekiyor. Dolayısıyla bu uçurumun yüksekliğini seksenden beşe çıkartırsak uçurumun yüksekliği ne kadarmış? yetmiş beş kadarmış. altmış dediği için burası ne oldu? Yanlış oldu. Cevap bir ve üç Denizli şıkkı olmuş oldu. Evet, bu birazcık daha zorlanılmış bir uçurum sorusu. Yani şuraya kadar gelseydi uçurum sorusu olmayacaktı. Buradan aşağısı olduğu için bunun biz uçurum sorusu olduğunu ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Şimdi düşey yukarıya doğru yirmilik hızla atıldığını söylüyor. Şöyle düşey yukarıya doğru yirmilik hızla atmışım ben. yirmi metre bölü saniyeye atmışım. altı saniye sonra yere çarpmış. O zaman iki saniye ben yukarı çıkacağım. dört saniyede buradan ne yapacağım? Aşağıya düşmüş olacağım. Şuradan dört saniye ne yapacağım? Aşağıya düşmüş olacağım. Şimdi şuradan iki tane cismi yine serbest düşmeye bırakalım. dört saniyede ben buraya geleceksem şuranın yüksekliğinin kaç olması gerekiyor? seksen metre olması gerekiyor. Yani burası bizim maksimum yüksekliğimiz. Aslında şuradaki o neye karşılık geliyor? Şuradaki h değerine ne yapıyor? Karşılık gelmiş oluyor. Dolayısıyla buradaki h değerinin kaç olması gerekiyor? H değerinin seksen olması gerekiyor. H değeri seksen.
Şimdi şuradan şuraya biz iki saniyede gelmiştik. Buradan serbest bıraksam buraya da iki saniyede geleceğim. Şurası kaç metre olmuş oluyor? yirmi metre olmuş oluyor. Yani bizim için şu arası, şu gördüğümüz aralık kaç metreymiş? yirmi metreymiş. Bunun bütünü seksen metre olduğuna göre şuradaki H sıfır değerinin kaç metre olması gerekiyor? altmış metre olması gerekiyor. seksene altmış Bursa şıkkında vardır diyoruz. Evet, buradaki son sorumuz. Yüksek bir binanın balkonundan yukarıya doğru V sıfır hızla bir top atılıyor. Atıldıktan beş saniye sonra atıldığı noktadan kırk metre aşağıya iniyor. Şimdi bu birazcık zorlayıcı bir soru. Test kitaplarında karşılaşacağınız tipteki bir soru. Ö S Y M böyle bir şey sormayacaktır. Çünkü bu soru bize formülü kullandırmaya biraz zorluyor. Şimdi bakın şöyle olay burada. Sayılar burada da düzgün verilmemiş. Şöyle. Buradan diyor ki V sıfır hızla fırlattım. Buradan geldi geldi geldi. Bütün uçma süresinin beş saniye olduğunu söylüyor. Yani şuradan böyle tamamen gelmesi ne oluyor? beş saniye. Yani şurayı verseydi veya burayı bilseydik biz buralardan bir takım hesaplamalar yapıp bu V sıfırı ne yapabilecektik? Bulabilecektik. Maalesef şimdi bu tür sorularda formülü kullanmaya mecbur kalıyoruz. Formülümüz neydi? Eksi h V sıfır t eksi beş t kareydi. Eksi h yerine kırk yazıyoruz. Şuradaki V sıfırı bizden istiyor. Uçma süresi beş saniye. beş çarpı beşin karesi. Şurası yüz yirmi beş. Karşıya geçerse yüz yirmi beşten kırkı çıkartırsak yüz yirmi beş eksi kırk eşittir V sıfır çarpı t. Şurası seksen beş oluyor galiba, yanlış işlem yapmıyorsak. V sıfır çarpı, pardon şurasını beş yazacaktık. V sıfır çarpı beş. Burası da V sıfır çarpı beş. Buradan V sıfır eşittir on yedi metre bölü saniye olarak bulunuyor. Evet, burada düşey atışın birinci kısmını bitirmiş olduk. Üç kısımda yapmayı tam düşünüyoruz. İkinci kısımda görüşmek üzere.